Bugün Nulls Brawl oynuyoruz. Bu karakteri tabii seçmeyeceğim. Kendi haritama geçeceğim. En sevdiğim harita bu arkadaşlar. Roblox'a girince video kapanıyor. Arkadaşlar şimdi ben geçmişim orada. E, Dynamike'yi alacağım. Bunun sesi.
Benimki.
Bunun sesi neden yok? Yakışıklı. Evet. Devam. Benim oluşturduğum çok güzel bir harita. Dynamike olmanın sebebi, sebebi bu olacak. Çünkü bakın. Ben şansıma dışarıda olamadım. Dışarıda olsaydım daha da güzel olacaktı da. Abi birisi bana ultisini. Ben bug'a girdi oyun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox
Ya bu beni böyle öldürür.
Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Nusa'yı oynuyorum.
Hayır hayır.
Nusa'ya girelim.
Arkadaşlar şimdi Nulls Brawl'ı şöyle koyayım.
Nusa'ya girelim arkadaşlar.
Hoppa. Ben en gıcık olduğum köşesi şunu alacağım. Bana hep vuruyor.
Neden çıkamıyorum Nusa'ya? Şöyle
Dur arkadaşlar. Şunu bir öldürelim ultimle.
Girelim. Sen de mi oynuyorsun?
Şöyle. Nulls Brawl'dı arkadaşlar. Şuna bir ulti yapıştıracağım.
Kaç kez Nusa'ya Neyse arkadaşlar.
Şöyle.
Doğdu.
Şuradaki şeyi alalım. Yükü alalım.
Karakter seçildi.
Şöyle
Hayır, interneti az
Beni çıkartmıyor buradan ama çıkartacağım. Öldüreceğim.
Neyse arkadaşlar.
Şöyle bir vuralım.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Böyle ultimle inşallah tek atarım. Atamazdım şimdi.
Neyse arkadaşlar. Bizim elmas kaldı. Öleceğim.
Şöyle.
Öleceğim. Adam bütün dalı.
Arkadaşlar aldım.
Neyse arkadaşlar, doğdum. Oha, doğma.
Bir kişi var. Onu öldürdüm. Ay kit kit ulti atabilir. Hayır kit ulti attı. Hayır. Kaçacaktım.
Ne, evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.